Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, eğer teyzenizi seviyorsanız, teyzem küçük de olsa bize video paylaş diyorsanız abone olun. Abonenin yanında zil resmi var. Ona bastığınız zaman anında teyzenizin küçük videolarından haberdar olursunuz. Azıcık da videolarını seyrederseniz, iki satır da olsa yorum yazarsanız beni çok çok memnun bırakırsınız. Bugün teyzeniz kolay olsun, bir de güzel olsun, bir bakan bir daha baksın, bir ören bir tane daha örsün, öyle bir model yaptı. Model hem kolay hem kullanışlı hem de çok güzel. Şöyle teyzeniz yakından göstersin. Hemen başınızı ağrıtmadan kenara koysun. Allah şükürler olsun. İpimi getireyim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. Uzun zincir çekin. Fazla gelirse bu tarafından, bakın bu tarafından makasla kopartın. Sökülmüyor yani. Korkmayın. Şöyle teyzeniz küçük bir zincir çekeceği için biraz daha çekeyim. Bence bu kadar yeter. Size model gösteriyorum. Dediğim gibi siz uzun çekersiniz. Hemen parmağım koyduğum yere üç tane zincir çektim. Bakın şuraya tığımın üstüne atıyorum. Aynı yere. iki tane zincir, bakın. bir, iki, ikiden sonra üçüncü yuvamıza. Şöyle göstereyim. Üçüncü yuvamıza gene aynısı iki kereyle çekiyoruz. Tığımın üstüne atıyorum aynı yere. İki tane zincir. bir, iki, üç. Gene aynısı. Tığımın üstüne atıyorum. Aynısı devam ediyor öyle. Şimdi son yuvamıza geldik. Aynı yere bir tane zincir. Kenarı düzgün olsun. Dönüyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Bakın şöyle. Tığımın üstüne şuraya ipimi tığımın üstüne attım. Bakın ilk yuvamıza tığımın üstüne attım.
Tığımın üstüne attım. Üç tane. Kapattık. Bir tane zincir. Tığımın üstüne attım. Bakın şöyle. Şurada yuvam var. Tığımın üstüne attım. Üç tane de böyle. Kapattım. Hiç zincir aralarında zincir yok. Bakın. Öbür yuvamıza. Tığımın üstüne attım. Üçünü beraber kapattım. Bir tane zincir. Tığımın üstüne attım. Bakın şuraya. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Üç tane. Kapattım. Hiç zincir çekmiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın bu yuvamıza. Üç tane. Kapattım. Bir tane zincir. Tığımın üstüne attım. Bakın şöyle. Buradan ipini alıyorsun. Üç tane. Kapattım. Hiç zincir çekmeden öbür yuvama. Böyle devam ediyor. Bu sıra böyle. Şimdi son yuvamıza geldik. Bakın aralarında hiç zincir yok. Üçünü beraber kapattık. Bir tane zincir. Tığımın üstüne attım bakın. Şu taraftan kapattım. Hiç zincir çekmeden kenarı düzgün olsun. Bir, iki, üç. Dönüyorsunuz. Döndükten sonra teyzeniz hemen yanında kırmızı ip var. Eğer iki renkten yaparsanız tabii. Hemen bakın şuradan hemen şuraya bağlantısını yaptım. Bir, iki, iki tane zincir çektim. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Şurada hani aralarında bir zincir vardı ya çaprazın üstünde. Şuradan bir, iki tığımın üstüne attım. iki. Bakın hiç zincir çekmiyorum.
Şurada gördüğünüz gibi modelimiz arasına iki kereyle tığımın üstüne attım aynı yere. Bence bir tane zincir çekelim. İster çekin ister çekmeyin. Bakın. Şimdi şöyle modelimiz ya. Modelin ortasına. Tığımın üstüne attım. Bir tane zincir. Bakın. Böyle bu sırada böyle devam ediyor. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Son modelimize geldik. Şöyle son modelimiz. Tığımın üstüne attım. Aynı yere iki kereyle. Bir tane zincir çekip şu kenarı düzgün olsun. Önemli olan kenarları düzgün olsun. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir veya beş tane olsun. Çektiniz. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Şuraya değil. Bakın şuraya demin yaptığım modelin aynısı. üç kere kapatıyorsunuz. Arasında bir tane zincir. Tığımın üstüne atıyorum. Bakın arasında bir tane zincir. Şurada modeliniz var. Şey yuvanız var. Aynı yere aynı yere üç kere. Hiç zincir çekmiyorduk arasında. Allah şükürler olsun ya. Bakın hiç zincir çekmiyoruz. Öbür yuvamıza devam ediyoruz. Şimdi arasında bir tane zincir. Geri şu taraftan gene aynısı. Şimdi son yuvamıza geldik. Bakın şuradan üçünü beraber kapatıyoruz. Arasında bir zincir. Ondan sonra şöyle uzaktan göstereyim. Bakın şuraya ters. Yani çapraz gibi bir şey ama çok güzel. Üçünü kapatıyoruz. Hiç zincir çekmeden. Kenarı düzgün olsun. Üç kereyle.
Geri o ipinizi bırakıyorsunuz veya kopartabilirsiniz. Beyazınızı alıyorsunuz. Bir, iki tane zincir. Bakın şöyle modelimizin içine. Şöyle göstereyim. Bakın şu kenarına değil, tığımın üstüne atıyorum. Modelin üstüne demin kırmızıda yaptığım gibi bir daha üstüne atıyorum. İki tane. Bir zincir çekiyoruz arasında. Bakın şöyle modeli göstereyim. Aynı yere. Bir tane zincir çekiyorsunuz. Bakın şurada modelimiz var ya arasında. Hani kırmızı da güzel görünmedi ama beyazda daha güzel görünüyor. Şöyle kenara geldiğimiz zaman şuradan kenar şöyle düzgün çıksın. Dönüyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Tığımın üstüne atarak bakın şuraya değil şuraya. Beyazda daha güzel gör. Bilmiyorum, ben beyazda daha güzel gördüm. Üçünü çekiyorsunuz. Arasına bir tane zincir bakın. Şu taraftan geri devam ediyorsunuz. Hem kolay hem güzel hem de kullanışlı bir model. Kapatıyorsunuz. Hiç zincir çekmeden bak şöyle buraya. Şunu da göstereyim, bence yeter. Üçünü kapatıyorsunuz. Bir tane zincir. Bakın şurada kapatıyorsunuz. Hiç zincir çekmeden öbürüne bir tane zincir çekiyorsunuz. Şuraya. Şu sonu da göstereyim. Bir tane zincir var aralarında. Geri buradan devam ediyorsunuz. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Hiç zincir çekmeden kenarı düzgün olsun. Üç kereyle. Ondan sonra onu bırakıyorsunuz. Öbür ipinizi alır, alıyorsunuz. İki tane zincir. Dönüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi tığınızın üstüne atarak iki kereyle aynı yere. Arasında bir zincir bakın. Şöyle.
Böyle devam ediyorsunuz. Artık teyzeniz yoruldu valla. Bir tane zincir zaten gördüğünüz gibi şöyle göstereyim de böyle devam ediyorsunuz. Model bu. Kırmızı da çok güzel görünmedi. Ben kendi modelimi getireyim de. Pek güzel ya. Vallahi çok güzel. Bakın şöyle gördüğünüz gibi görüyor musunuz? Çok da kullanışlı, çok da güzel. Hanımlar kenarını böyle işledim de siz nasıl işlerseniz öyle yapın ama hakkınızı helal edin. Teyzeniz yoruldu. Siz kafanıza göre takılın. Kafanıza göre kenarını nasıl işliyorsanız öyle yapın. Önemli olan model. Bence. Benim fikrim. Ama yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Teyzenizi de unutmayın.